Yüz kez Ayetel Kürsi okuyan kişinin dualarının kabulüne vesile olur. Her türlü şerden, nazardan ve kötülüklerden Allah'ın izniyle korunma sağlar. Okunduğu yerleri bereketle doldurur. Kalbi ve ruhu huzura kavuşturur. Hayrı yayan hayrı yapan gibidir hadisi şerifine nail olmak ve bu sevaplardan hissedar olmak istiyorsanız, videolarımızı beğenip yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup zili aktif ederseniz, tüm videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Ayetel Kürsi, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Medine'de inmiş ve birçok fazileti vardır. Ayetel Kürsi, gün içerisinde de en çok okunan dualar arasındadır. Özellikle beş vakit namazdan sonra okunması tavsiye edilmektedir. Yüce Yaradan'a sığınmak, şerden korunmak gibi dua maksatlı okunduğunda, faydaları, sırları, mucizeleri ve hikmetleri olduğu şüphesizdir.
Music licensing reimagined.
Ayetel Kürsi, adeta Müslümanlar için bir koruyucu zırh görevi gören bir duadır. Bu duayı okuyan Müslümanlar, aynı zamanda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin teşviğini de yerine getirmiş olur. Biz de bu güzel duayı okumanın hikmet ve faziletlerini sizler için araştırdık. Ayetel Kürsi'yi biz özellikle farz namazlardan sonra okuyoruz. Buna dair Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kur'an'ın en muazzam ayeti Ayetel Kürsi'dir. Ayetel Kürsi'yi kim okursa, Allah Celle Celaluhu onun için bir melek görevlendirir. Melek onun hasenatını, iyiliklerini yazar. Ayetel Kürsi okunan eve sihirbaz giremez. Kırk gün sihir ve büyü tesir edemez. Şeytan da o evden otuz gün uzaklaşır. İsmi Azam denilen Allah'ın Celle Celaluhu, en büyük ismi Ayetel Kürsi olduğu ifade ediliyor. Onu okuyan cennete nail olur. Onun cennete girmesine ancak ölüm engel olur. Yani bu kadar faziletine dair hadis-i şerifler var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlığın efendisi Hazreti Adem'dir. Arap'ın efendisi benim. Diğer kitapların efendisi Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi en faziletli, Bakara suresinde de Ayetel Kürsi en faziletlidir buyruluyor. Bunun faziletine dair çeşitli rivayetler var. Mesela Abdurrahman İbni Avf Hazretleri evine girdiği zaman, evinin dört köşesine bunu okuyup üflermiş, zaten böyle buyruluyor.
Bir insan yatmadan evvel Ayetel Kürsi'yi okursa kendisi de emin olur. Şeytanın şerrinden, kötülüklerden, hatta komşuları da emin olur. Yani Ayetel Kürsi bu kadar faziletli oluyor. Çünkü orada Cenab-ı Hakk'ın birliği, onun kayyum olduğu, kainatı yönettiği ifade ediliyor. O bakımdan Ayetel Kürsi'nin faziletine dair çok rivayetler vardır. Bundan dolayıdır ki biz tesbih çekmeden evvel, her namazın arkasından ve yatarken de Ayetel Kürsi'yi okuyoruz. Ayetel Kürsi'nin Türkçe anlamı
Şöyledir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O hayyidir, kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. O'nun izni olmadan katında kim şefaat edebilir? O, kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Hiçbir şey O'na gizli kalmaz. O'nun bildirdiklerinin dışında insanlar, O'nun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır, onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Ayetel Kürsi'nin Bakara suresinin tevhid akidesini anlatan ayettir.
Music licensing reimagined.
Ayetel Kürsi faydaları ve sırları da oldukça fazladır. Kursi Kur'an'da yer aldığı iki ayetin birinde Allah'a nispet edilmiş ve onun kürsisinin göklerle yeri kuşattığı belirtilmiştir. Bu ayete Ayetel Kürsi denilmiştir. Ayetel Kürsi okunan eve şeytan giremez. O evde büyü tutmaz. Devamlı olarak Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi hem dünyada hem de ahirette büyük makamlara erişir. Ayetel Kürsi duasını nimetlere üç yüz on üç defa okuyup ve her okuyuşta hu diye üfürülürse o nimet bereketlenir. üç yüz on üç Ayetel Kürsi'nin hatim adedidir. Ayetel Kürsi okumayı adet edinen kimsenin geçmişte işlemiş olduğu günahlar bağışlanır. Yüce Allah o kişiye hayır kapılarını açar. Bir kişi yedi defa okuyup birincide sağına, ikincide soluna, üçüncüde önüne, dördüncüde arkasına, beşincide yukarı, altıncıda aşağı ve yedincide içine hu diye üflerse ve son olarak etrafını çevreleyecek şekilde üflerse melekler onu çevreler ve o gün içinde o kimseye bela isabet etmez. Ayetel Kürsi her namazdan sonra okunmalıdır. Bunu okuyan kişiye cennetin sekiz kapısı açılır ve dilediği kapıdan cennete girer. Cenabı Hak sevdiği bir kuluna namazdan sonra Ayetel Kürsi okumayı unutturmaz. Kabir ehli için okunursa Cenabı Hak Ayetel Kürsi'nin fazileti hürmetine o kabir ehlinin kabrini genişletir ve makamını yükseltir. Okuyan kişiye de sevap yazılır. Gece yatmadan önce okunursa kişi kendini ve ailesini güven içine almış olur. Sıkıntılı zamanlarda okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı geçer.
Ayetel Kürsi, durak yerlerinin sayısınca on yedi kelimeleri, sayısınca elli harfleri sayısınca yüz Resuller ve ashab-ı kiram sayısınca üç yüz on üç defa okuyan kişinin her arzusu yerine gelir. Cesareti artar. Halk arasında sevgi saygısı ve itibarı çoğalır. İstediği makama ulaşır. Hiç kimse ona zarar veremez. Peygamber Efendimiz isimleri sayısınca iki yüz bir defa okursa, dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilaveti yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur. Ayetel Kürsi'de otuz dört ilahi isim vardır. on yedi açık olarak, on yedi de kapalı olarak. Aynı zamanda on yedi mim harfi, on yedi de vav harfi vardır. Allah'ın en büyük ismi Ayetel Kürsi'de mevcuttur. Bu yüzden Ayetel Kürsi ile dua edilirse kabul görür. Ayetel Kürsi'yi bir hacet ve arzunun olması için okumak, o işin olmasına vesiledir. Bu ayeti okumaya devam eden devamı nispetinde fayda görür.
Music licensing reimagined.
Bu ayeti okumaya ancak peygamberler, sıddıklar ve şehitler devam eder. Kişi okumaya devam ederse, ahlakı şehit ve sıddıkların ahlakına ulaşır. Nazillili Muhammed Hakkı. Ayetel Kürsi'nin fazileti hakkında doksan beş hadis ve ayrıca bu ayet için doksan üç isim tespit ettiğini kaydettikten sonra kendisinin önem verdiği bazı delillere dayanarak ayetin kırk kadar adını zikretmektedir. Ayetel Kürsi'yi okuyana Allah Celle Celaluhu hemen bir melek gönderir ve bu melek ertesi güne kadar kişinin iyiliklerini yazarak kötülüklerini siler. Ayetel Kürsi'nin Kur'an'ın dörtte biri olduğu belirtilir. Bundan dolayı duaların kabul olması için bol bol okunmalıdır. Ayetel Kürsi'yi sürekli okuyan darlık, zorluk ve sıkıntı çekmeyecektir. Bolluk ve berekete kavuşacaktır. Her kim dara düştüğünde, bunalıma girdiğine Ayetel Kürsi okursa, Allah kulunun imdadına yetişir. Eve giderken ya da evden çıkarken Ayetel Kürsi okunursa okuyan kişinin sabahtan akşama kadar işleri hayır ve selametle gider. Ayetel Kürsi hakkında meşhur Ebu Hureyre hadisini naklederek videomuzu sonlandıralım inşallah. Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail aleyhisselam bana geldi ve dedi ki, cinnilerden bir ifrit sana tuzak kurmak istiyor. Uyumak için yatağına girdiğinde Ayetel Kürsi'yi oku. Kaynak Kenzül Ummal. Her şeyin bir şerefesi, doruğu vardır. Kur'an-ı Kerim'in şerefesi de Bakara suresidir. Bu surede bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. O da Ayetel Kürsi'dir.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Ramazan zekatını muhafazaya tayin etmişti. Derken kara bir adam gelerek zahireden, yani tahıldan avuç avuç almaya başladı. Ben derhal kendisini yakaladım. Seni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çıkaracağım dedim. Bana, ben fakir ve muhtaç bir kimseyim. Üstelik üzerimde bakmak zorunda olduğum çoluk çocuk var. İhtiyaçlarım cidden çoktur, şiddetlidir, dedi. Ben de onu salıverdim. Sabah olunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana sordu. Ya Ebu Hüreyre, akşamki esirini ne yaptın? Ben, ey Allah'ın Resulü, bana şiddetli ihtiyacından ve çoluk çocuktan dert yandı. Bunun üzerine ona acıyarak salıverdim dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ama o sana muhakkak yalan söyledi. Haberin olsun o tekrar gelecek buyurdu.
Music licensing reimagined.
Bu sözünden anladım ki, herif tekrar gelecek. Binaenaleyh onu beklemeye başladım. Derken yine geldi ve zahireden avuçlamaya başladı. Ben de derhal yakaladım ve seni mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkaracağım, dedim. Yine yalvararak, beni bırak, gerçekten çok muhtacım, üzerimde çoluk çocuk var, bir daha yapmam dedi. Ben yine acıdım ve salıverdim. Ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sordu. Ey Ebu Hüreyre, dün geceki esirini ne yaptın? Ben, ey Allah'ın Resulü, bana ihtiyacından, çoluk çocuğundan dert yandı. Ben de acıdım ve salıverdim dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ama o yalan söyledi fakat yine gelecek dedi. Üçüncü sefer yine gözetledim. Yine geldi ve zahireden avuç avuç almaya başladı. Onu yine yakalayıp, seni mutlaka Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme götüreceğim. Bu üçüncü gelişin. Üstelik sıkılmadan başka gelmeyeceğim deyip yine de geliyorsun dedim. Yine bana rica ederek şöyle dedi. Bırak beni, sana birkaç kelime öğreteyim de Allah onlarla sana fayda ulaştırsın. Ben, nedir bu kelimeler söyle. Bana dedi ki, yatağa girdin mi Ayetel Kürsi'yi sonuna kadar oku. Bunu yaparsan Allah senin üzerine muhafız bir melek diker, sabah oluncaya kadar sana şeytan yaklaşamaz dedi. Ben yine acıdım ve serbest bıraktım. Sabah oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dün akşamki esirini ne yaptın diye sordu. Ben, ey Allah'ın Resulü, bana birkaç kelime öğreteceğini, bunlarla Allah'ın bana fayda ve ihsan buyuracağını söyledi. Ben de kendisini yine serbest bıraktım, dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, neymiş onlar, dedi. Ben, bana döşeğine uzandığın vakit Ayetel Kürsi'yi başından sonuna kadar oku. Bunu okursan, Allah'ın göndereceği bir muhafız üzerinden eksik olmaz ve ta sabaha kadar şeytan sana yaklaşamaz, dediğini söyledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine, bak hele, o koyu bir yalancı olduğu halde bu sefer doğru söylemiş. Ey Ebu Hüreyre, üç gecedir kiminle konuştuğunu biliyor musun? Dedi. Ben, hayır. Cevabını verdim, o şeytandı buyurdular. Buhari Cilt üç sayfa altmış üç. Kaynak, Miftahut Tevhid ve Takva.